Arkadaşlar şimdi bu gergileri içindeki e, tamir kitlerini değiştirmek için kapı döşemesini söküyorsunuz zaten. Bunu da anlatmaya gerekli bir şey duyup duymadım zaten. Gerek yok. Şimdi döşemeyi aldıktan sonra şu on üç numara, şu ikisi de on numara. Lokmayla ya da işte şu anahtarlarla, pardon şu on iki numara şuradaki, şunlar da on. Şunu söküyorsunuz önce. Ondan sonra bu ikisini söküyorsunuz. Bu gergi kolunu buradan içeri bu taraftan çıkartıyorsunuz. Şu iç kısımdan şuradan çıkıyor. Bu kadar basit. Şimdi o değişimle ilgili video da çekeceğim ben size. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Hazır bu menteşeleri sökmüşken şuralara biraz Asperox'la sıkın, bekletin ki şu dipleri şöyle. Çünkü buraları her zaman iyi silemiyoruz. Menteşelerden dolayı şu diplerindeki kalan yağ bağlantıları oluyor. Yağ kalıntıları oluyor. Şunlara şöyle güzelce bakın, altındaki yağ şeyleri gitti. Şu taraf yağ kalıntıları gitti. Altlarında kalan. Buraları her zaman temizleyemiyoruz zaten. Hazır sökülmüşken buralarında yağlarını temizleyin bence. Çıkan kilitler bunlar. Şunlar. Gergiler. Şimdi bunların tamirleriyle ilgili videoda çekeceğim. Şimdi ben bunu aldım arkadaşlar, getirdim eve. Şuralarında bakın lastik takozlar var. Şunu tam şöyle kapatalım. Şu arkasına dayanan kısımda şurada lastik takozlar var. Benimkinin bu bir tanesi yırtık mesela şuradan. Buna bir çözüm yolu bulacağım. Çünkü şunun gibi sağlam olması gerekiyor. Bunların bir de e, şuradaki yazıyı okuyabiliyorsanız bakın. Şurada yazılar da var. Şu orijinal menteşenin orijinal, gerginin orijinal olduğunu şuradaki logodan anlayabilirsiniz. Hyundai logosundan. Bakalım bunda var mı? Bakın bunda da var. Mesela şöyle.
Bu sağ tarafın arkadaşlar, arka sağ kapının L C R R yazıyor. Sonu R olan sağ kapının, hani karıştırmayın diye. Bunda sonu, gerçi ikisinin de aynıymış. Evet. He, left sağ ya da sol diyor arkadaşlar. Fark etmiyormuş yani. Bu menteşelerin sağ ya da solu fark etmiyor. Yani karıştırma gibi bir imkanımız yok. Yani sağ taraf, söktüğünüz sağ tarafı sola da takabiliyorsunuz. Sorun değil diyor. Left ya da right. Sağ ya da sol mu diyor. Yo, değil. Ha, bu menteşenin yönünü söylüyor. Bakın bakın. Burasında R olarak belirtiyor. Sağ, right. Bu tarafını yukarıya doğru takarsanız sağ oluyor. Bu tarafını takarsanız sol oluyor. Aynen. İki taraflı kullanabiliyorsunuz bunu. Anlaşıldı. Şimdi ben e, şuradaki şunları sökeceksiniz. Ufak bir tornavidayla bunu kastırıp şu uçları, bunları açacağız. Şu perçinleri. Dört tane var zaten. Arkasında görüyorsunuz. Burada da var. Burada da var. Bunları sökeceğiz. Şu kapağı kaldıracağız. Bunun arkasındaki şu kısımdaki şu kapağı. Ondan sonra içindeki tamir kitleri piyasaya çıkacak. Şimdi ben bunu bir sökeyim arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Şimdi bunu söktük. Kapağı açtık. İçinden bayağı bir yağ çıkıyor şuralardan. Eski kalıntı yağlar çıkıyor. Bunları güzelce bir Asperox'la ya da işte balata spreyi olur. Elinizde ne varsa. Şu aralarını, şu ara kısımlarından bakın. Hala artık yağ parçaları çıkıyor şuradan, görüyorsunuz. İçinden. Bu işte zamanında bu tamircilerin gelişi güzel bu şeyleri yağlamasından kaynaklanıyor arkadaşlar bu. Ee, eski yanık motor yağlarını <coughs> yağdanlıklara döküp döküp sıkıyorlar bu menteşeleri. <coughs> Bunların çok yağlanması iyi bir şey değil bence. Çok yağlandığı zaman toz oluyor, yapışıyor. <coughs> Özür diliyorum sizden, gıcık tuttu. <coughs> <coughs> Devam edelim. Takozları çıkarttık. İçindeki plastikleri. Şu yanlardaki takozları kullanacaksınız zaten. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Şu kenarlarda kalanlar. Bunları tornavidayla çektirdiğiniz zaman çıkıyor zaten. Peşinden şu ortadakiler çıkıyor. Bakın buraları dümdüz olmuş ortası. Burasının hafif üçgen olması gerekiyor. Bunu da göstereyim size. Bakın şu. Şu yeni olanı. Şunlar eskileri. Aradaki farkı görüyorsunuz. Şu ortadaki üçgen kısım. Bununkinde dümdüz olmuş beyazlarda. Bunlar içe gelecek. Yani şu şekilde üçgen kısım şöyle iç kısma doğru gelecek. Düz tarafı arka tarafa bakacak. Bu tarafa doğru. Şöyle. Evet. Yeni parçaları oturtturduk. Şimdi şurayı takmak kaldı arkadaşlar. Yalnız bir püf nokta vereyim size. Şu yanlardaki takozlar var ya, şu siyah yumuşak takozlar. Bunları takmadan önce hafif greslerseniz bu yuvayı, bunlar daha rahat oturuyor. Çünkü sıkı girdiği için kenarlara. Hani bir taraftakini takıyorsunuz, öbür taraftakine geçtiği zaman sıkılaşıyor iyice. Hafif böyle bir gresleyip de şey yaparsanız, takarsanız daha rahat olur. Size tavsiyem. Şimdi kapağı da sabitledikten sonra şurayı, bu menteşemiz, gergi kolu, bu hazır olacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir şey daha söyleyeyim size. Şimdi bu perçinleri kapatacağınız zaman bu kapağı kapatıp şu perçinleri sıkacaksınız ya. Bu eski vidaları da olur. O arabanın üstünden söktüğünüz vidalar da olur. Evde de varsa olur. Şöyle on numara vidalar. Buradan sıktırırsınız. Bu kapağı buraya sabitlemiş olursunuz. Vidayı buradan takıp da sıktığınız zaman bu vidayı sabitlersiniz. En azından elinizde tutmanıza gerek kalmaz. Ondan sonra şuradaki perçinleri rahat bir şekilde sıkabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle elinizde tutup da bir yandan bunu sıkmaya uğraşmazsınız. İki taraftan da sıktığınız zaman zaten dengeli bir şekilde bu kapak oturacak yerine. Sıfıra sıfır tam oturmuş olacak. Ondan sonra bunları güzelce sıktığınız zaman süper olur. Bilginiz olsun.